Babacım ben çok üşüyorum, artık bir yere gidelim, çok üşüyorum, ne olur dilenmeyelim artık.
Canım oğlum, yapacak bir şeyimiz yok. Köy muhtarlığından atıldığından beri kalacak bir yerimiz yok. Hiç paramız da yok. Mecbur karnımızı doyurmak için dileneceğiz yani.
Bizi düşürdüğün duruma bak ya, senin yüzünden bu soğukta dileniyoruz ya, of ya. Kimse de bize para vermiyor zaten.
İyi de canım ailem, ne yapayım yani? Diğer muhtar benim köy muhtarlığından atılmam için bana tuzak kurmuş. Benim bir suçum yok yani.
Ay benim çok büyük bir suçum var, senin gibi bir ezikle evlenmek, of ya.
Ya Elif, ne alakası var? İşler ters gidebilir, olabilir böyle şeyler.
Of Arda, kapa çeneni. Anneciğim babacığım ne olur kavga etmeyin artık, ben bir yere gitmek istiyorum. Burası çok soğuk, hasta olacağım.
Ulan şu havaya bak, nasıl yağmur yağıyor ya, ne kadar soğuk ya. Hayır yani iyi ki zenginim, iyi ki arabam var ya, bu yağmurda yürümek zorunda değilim. Neyse en iyisi gideyim de arabamla yürüyenlerle dalga geçeyim, hava atayım onlara, hadi bakalım.
Şuna bakın, çok lüks bir araba geliyor. Burada duruyor galiba, bize yardım edecek.
Ay babacığım inşallah yardım eder de artık kalacak bir yerimiz olur.
Aa Arda oğlum, bu havada burada ne yapıyorsunuz böyle, evinize gitsenize.
Aa Rüzgar sen miydin ya? Nasıl gidelim evimize? Bir evimiz yok ki. Köy muhtarlığından atıldığım için köye de dönemiyoruz.
Evet Rüzgar amca, hem evimiz yok hem de karnımız çok aç. Bize biraz yardım edebilir misin? Sen zaten çok zenginsin. Ay keşke bu Arda Salah'la evleneceğime Rüzgar'la evlenseydim ya. Zengin bir kere, beni sokaklarda yaşatmazdı. Villalarda, köşklerde yaşatırdı.
Ha Rüzgar kardeşim, ne diyorsun? Yardım edecek misin bize?
La oğlum Arda, oradan bakınca ben hayır kurumuna mı benziyorum? Ne yardım edeceğim lan size, defolun gidin, kendi başınızın çaresine bakın. Allah pis fakirleri utanmadan benden yardım istiyorlar lan, şunlara bak ezikler.
Oğlum niye böyle konuşuyorsun? Biz sana ne yaptık? Ne yaptık ya? Bize acımıyorsan küçücük çocuğumuza acı, hasta olacak bu soğukta.
Evet Rüzgar amca acı bana, ne olur yardım et.
Ay lan oradan köy muhtarı oldum diye artistleniyordun, onu da beceremedin salak Arda, eline yüzüne bulaştırdın mal seni, niye yardım edeyim ki ben sana? Çocuğun da aynı senin gibi salak bir fakir, ona da asla yardım etmem, acımam da pis fakirler sizi.
Ay Rüzgar çok haklısın ya, çok haklısın. Ne yaptım, niye evlendim ben bu Arda'yla ya? Bir de çocuk yaptım ya, of ya, keşke seni seçseydim.
Elif ne saçmalıyorsun sen ya? Sen Rüzgar'la mı evlenmek isterdin? Beni istemiyor musun? Çocuğumuzu istemiyor musun yoksa?
Ay ne yalan söyleyeyim, istemiyorum vallahi Arda ya, istemiyorum. Keşke Rüzgar beni alsa da gitsem onunla evlensem.
Elifciğim öyle demesene, benim senin için kapım her zaman açık, gel seni son model lüks arabamla gezdireyim. Sonra da belki evleniriz, olur mu?
Ay gerçekten mi Rüzgar, gerçekten mi?
Tabii ki Elifciğim, bu yağmurda ıslanma burada, salak gibi dilenme bu salaklar gibi, hadi gel gezelim.
Bak Elif, şimdi bizi bırakıp zor günümüzde bizi bırakıp gidersen seninle bir daha asla konuşmam. Seni asla affetmem.
Evet anne, ben de affetmem seni. Ay affetmezseniz affetmeyin, bana ne, ben Gideceğim.
Vay Elif, aferin, doğru seçimi yaptın.
Ay hadi Rüzgar, son model lüks arabanla gidelim hadi.
Defolun gidin lan buradan, defolun gidin, sizi bir daha görmek istemiyorum. Görürsünüz ama siz görürsünüz, biz oğlumla çok zengin olacağız ve size bu yaptığınızın hesabını soracağız.
Aynen Arda, aynen, sen zengin olacaksın da biz göreceğiz bu günleri, hadi lan oradan. <laughs> Sen zengin olursan ben de Messi olurum oğlum. <laughs>
Görürsünüz siz, görürsünüz.
Ay Rüzgar aşkım, hadi bas gaza gidelim. Daha fazla bu ezik varoşlarla muhatap olmak istemiyorum, hadi.
Haklısın Elif'im, hadi gidelim.
Ay Rüzgar, araban dediğin kadar varmış, ne kadar iyiymiş. Bas gaza Rüzgar, bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Ulan Arda Fakir'i de iyi mal ettim. Elif sonunda benim oldu. <laughs>
E babacım şimdi ne yapacağız? Annem bile bizi terk etti. Sokakta mı uyuyacağız, ne yapacağız?
Canım oğlum gel gidelim, belki babamlar beni affetmiştir, belki bizi eve alırlar.
Hadi gidelim babacım.
Babacım hadi ne olur aç şu kapıyı, ne olur aç şunu ya lütfen. Çocuğum ve ben sokakta kaldık, ne olur açın şunu. Ne var be, ne var ya, ne zili çalıp duruyorsun, ne oldu? Babacım ne olur bugünlük sizde kalmama izin verin, ne olur çocuğumla ben çok zor durumdayız ya, hasta olacağız ne olur, karnımız da çok aç.
Evet dede, ne olur bizi içeri alın ya, ne olur, hava çok kötü, çok fena yağmur yağıyor.
Babacım biliyorum köy muhtarlığından atıldığım için bana çok kızgınsın ama lütfen bizi almalısın. Bizi al, oğluna acı lütfen. Defol git lan buradan. Senin gibi bir oğlum yok benim. Defol git, defol git. Alt üstü bir köy muhtarı olacaktın. Onu bile beceremedin. Size kalacak yer falan yok. Ne haliniz varsa görün.
Babacım dedem de kabul etmedi, şimdi ne yapacağız? Lütfen sokakta yatmayalım ne olur.
Oğlum aslında bizim dilendiğimiz yerin karşısında böyle terk edilmiş bir ev vardı, hatırlıyor musun? Oraya mı gitsek? Bir bakalım, eğer hala kimse gelmemişse bu geceyi orada geçiririz.
Evet babacım çok mantıklı, hadi yürü gidelim, bu geceyi orada geçirebiliriz. Ay Rüzgar, bu ev ne kadar güzelmiş, ne kadar güzelmiş. İyi ki Arda fakirini bırakıp senle evlenmeyi seçmişim.
Tabii Elif ya, ne sandın ben seni o salak gibi sokaklarda yaşatır mıyım hiç? Sen böyle havuzlu çok
Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Arda'yı mı Rüzgar'ı mı? Ben Arda'yı daha çok seviyorum. Lütfen hangisini daha çok sevdiğinizi yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
güzel evlere layıksın Elif. Artık bundan sonra çok zenginsin. Hiçbir şey dert etmene gerek yok.
Ay aşığım sana Rüzgar, aşığım, bayılıyorum sana ya, aşkım benim. Zengin biricik kocam ya, iyi ki varsın.
İşte Oğlum sonunda geldik, baksana kimse yok gibi duruyor.
Evet babacım, burası terk edilmiş gibi. Bence bu geceyi burada geçirmemizde bir sakınca yok. Sokakta ıslanmaktan iyidir.
Evet oğlum, hadi gel içeri geçelim ya, ıslanmayalım daha fazla. Aman Allah'ım, şu paralara bak oğlum, şu paralara bak. Ne kadar çok para var burada, ne kadar çok.
Evet babacım da bu paraları almak hırsızlığa girmez mi?
Dur oğlum, bak şurada bir yazı yazıyor. Tüm paraları alabilirsiniz, tebrikler, artık zenginsiniz.
Yaşasın be yaşasın, artık zenginiz, istediğimizi alabiliriz, yaşasın.
İşte bu be, yaşasın be, zenginiz be, zenginiz, yaşasın.
Evet işte bu, işte bu, zenginiz, yaşasın.
Artık ne istersek alabiliriz canım oğlum, istediğimizi yeriz, istediğimizi giyeriz, yaşasın. Oh be, oh be, sonunda bir evimiz, arabalarımız olacak, yaşasın.
E babacım bu kadar parayla ne yapacağız şimdi?
Ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum oğlum, annenden ve o rüzgardan intikamımızı alacağız.
Nasıl alacakmışız babacım? Evet, alalım intikamımızı.
Sen merak etme oğlum, ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum.
Elif hadi hayatım, çok geç oldu, yatalım artık.
Ay evet Rüzgar haklısın, hadi yatalım artık.
Yarın ilk iş gider o Arda aptalı ve salak çocuğuyla dalga geçeriz, hadi hayatım gel artık uyuyalım.
Ay Rüzgar koş koş.
Ne oluyor Elif ya, ne oldu, ne bu acele?
Baksana Rüzgar, yanımıza biri taşınmış, çok zengin olmalı.
Oha ya, gerçekten kim taşıdı acaba? Şuna bak, kim taşıdıysa gerçekten çok zengin. Oha yani şu arabalara bak ya, 3 tane süper spor arabası var. 2 tane de motoru var.
Ay evet Rüzgar, tankı bile var, tankı bile.
Yukarıda da helikopter var Elif, baksana.
Aa Rüzgar, Elif, ne işiniz var burada, komşu mu olduk yoksa?
Ne Arda, sen bu evi bu arabaları nasıl aldın, nasıl aldın?
Oha Arda nasıl bu kadar zengin olmuş? Nasıl olur bu? Arda nasıl oldu bu kadar zengin?
Rüzgar, Elif ne diyorsunuz, duyamıyorum ya sizi, ben biraz yüksekteyim de. <laughs> Durun bekleyin, yanınıza gelelim.
Ay Rüzgar, ben karar verdim, ben Arda'yı hala çok seviyorum ya. Hem Arda ile çocuğumuz var, seni terk etmek zorundayım.
Ha Elif ne saçmalıyorsun? Hani beni çok seviyordun. Hani iyi ki varsın diyordun. Nasıl yani ya? Her şey para mı ya? Her şey para mı?
Ben Arda'yı daha çok sevdiğimi fark ettim Rüzgar, özür dilerim.
Gel oğlum, şunların yanlarına gidelim hadi oğlum.
Tamamdır babacım, geliyorum.
Gençler ne yapıyorsunuz, keyifler nasıl?
Arda hayatım, seni çok özledim, çocuğumuzu çok özledim, hadi barışalım ne olur. Hayır anne, artık biz seni istemiyoruz. Sen bizi kötü günümüzde bıraktın gittin, o yüzden seni istemiyoruz.
Yok Elif'ciğim, fakirken ben de böyle artist artist konuşuyorsun, rüzgarı seçiyorsun, şimdi zengin olunca geri mi dönmek istiyorsun? Yallah kış kış.
Arda kardeşim sen nasıl bu kadar zengin oldun ya? Nasıl ya? Daha dün dileniyordun oğlum.
Hayat böyledir Rüzgar, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Ben size dememiş miydim ha, dememiş miydim? Bir gün çok zengin olacağım demiştim.
Arda ne olur affet, ne olur affet beni, barışalım ne olur, büyük bir eşeklik yaptım lütfen.
Ya Elif ne saçmalıyorsun? Sen beni seviyorsun. Arda'yı değil beni.
Ya senin neyini seveceğim ya, pis Fakir Rüzgar, defol git.
Bence siz ikiniz çok yakışıyorsunuz. İki şerefsiz birbirinizi hak ediyorsunuz. Sakın ayrılmayın. Ha Rüzgar bu arada kardeşim evini satın aldım. Bütün arabalarını satın aldım. Artık hiçbir şeyin yok.
Ne ama bu nasıl olur ya, nasıl hiçbir şeyim yok?
Hiçbir şeyin yok artık işte Rüzgar amca. Bunun neyini anlamadım. Bizle dalga geçersen sonun böyle olur.
Arda kardeşim çok özür dilerim, ne olur affet beni, ne olur her şeyimi geri ver ne olur.
Hayır Rüzgar, onu dalga geçmeden önce düşünecektin. Artık bu ev, bu araba benim.
Oğlum ne olur babana bir şey de, bizi affetsin ne olur ne olur. Ben ne yaptımsa senin için yaptım canım oğlum. Tabii anne, tabii kesin öyle olmuştur. Bana sümüklü velet, fakir velet derken iyiydi.
Rüzgar sırada şimdi tüm şehri satın almak var. Tüm şehri satın aldıktan sonra seni, babamı, hepinizi yollayacağım bu şehirden. Çünkü hiçbiriniz zor günümde benim yanımda olmadınız. Bana çok kötü davrandınız. Ben de sizden böyle intikam alacağım.
Arda ne olur kardeşim, biz yaptık sen yapma ne olur.
Ay evet Arda, ne olur affet beni, eski mutlu aile günlerimize dönelim. Sakın affetme babacım bunları.
Ne diyorsunuz arkadaşlar, sizce affedeyim mi? Lütfen yorumlarda yazın.